Arkadaşlar bugün ne yapıyorum? Bugün kitaplığımı düzenliyorum arkadaşlar. arada ee, o zaman videoma geçelim. Evet arkadaşlar kitaplarımı kaldırdım. Çünkü e, kitaplarım çok tozluydu. Şimdi sileceğim. Sonra kitaplarımı dizmeye başlayacağım. Evet arkadaşlar kitaplarımı dizmeye başlıyorum. Thank <sharp inhale> you. Kitaplarımı düzenledim. Videom burada sona ermiştir. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.